Selamun aleyküm köylüler. Benim adım Ramazan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu da benim karım Fadime. Benim adım Fadime, Ramazan'ın karısıyım. Ya arkadaş ben bu karıyla anlaşamıyorum. Haraç tutturmuş şehre gideceğim. Ya ne var bu şehirde? Kezban şehre gitti. Biz niye gitmiyor? Ya karı nereye gittiyse peşinden biz de mi gidek? Tamam lan karı gidiyor. Esah mı diyorsun Ramazan?
İstanbul, İstanbul kalkıyor İstanbul, İstanbul yolcusu kalmasın.
İstanbul'a mı gidiyor hemşerim?
Yok, Paris'e gidiyor. Tabii İstanbul'a gidiyor.
Fadime ile Ramazan düşmüşler İstanbul'un yollarına. Düşmüşler düşmesine de onları İstanbul'da nelerin beklediğinden habersizlerdir.